Evet dostlar, biz hazırlıklarımızı yaptık. Yarına hazırız. Allah'ın izniyle küçük de olsa işletmemizi açıyoruz. Yarın tüm dostlarımızı bekliyoruz. Kokteylimiz, açılışlarımız, organizasyon şirketi yarından itibaren geliyor. Tüm dostlarımızı davet ettik biz. Burada emeği geçen benim eşime, Pamuk Ceber'e, canıma teşekkür ediyorum. Yine çalışan kardeşim Umut Ünlü, Umut Erdal Ünlü, onun da emeği çok. Ona da teşekkür ediyoruz. Allah'ın izniyle bu ikinci şubemiz, bir şube hazırlığımız daha var. Burayı açtıktan sonra inşallah orayı hazırlayacağız. Ataşehir Yenişehir Mahallesi'nde bir şube açılışımız daha olacak. Orayı da Allah'ın nasip ederse açmayı, kurmayı nasip etsin bize. Daha sonrasında dostlar, Sivas İmranlı'da da bir şube açacağız. Kendi memleketimde bir ofisimin olmasını çok arzu ediyorum, istiyorum. Orada da arsa sizden, yapması bizden inşaatlarımız olacak. Allah'ın izniyle çok yakın zamanda da bunları göreceksiniz. Vizyon 58 ve TV 58'den yapacağımız görüşmelerin sonunda da reklamlarımızın orada yayınlanmasının ardından da orada da bir ofis açılışımız ve inşaatlarımız ve ürünlerimiz ve işimizle alakalı tüm reklamları orada takip edebileceksiniz. Biz şu anda ofisimizi kapatıyor. Yarına Bismillah deyip açacağız Allah'ın izniyle. Biz hazırız. Sizleri de bekliyoruz. Bizi bugünümüzde yalnız bırakmayın. Gelen gelmeyenden Allah razı olsun. Aramanızı, soranları, herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Ben Yenişehir Gayrimenkul Ataşehir firması olarak, Bülent Ceber olarak her yerde var olmak için, her insana da gönlüne dokunabilmek için var olacağız. Bizler kazandıkça paylaşımlarımızı yapacağız. Sizlerin gönüllerine dokunacağız. Kendi memleketimize, kendi memleketimizdeki insanlara eğitime nasıl destek verdiysek, bu Ramazan ayında da Rabbim kazancımızı nasip ettiği takdirde de ondan sonraki süreçlerde de eşimle beraber bizler daha çok güçleneceğiz. Biz var olduğumuz süre içerisinde sizlerle güçleneceğiz. Biz ikimiz,
Bütün canlarımızı, bütün dostlarımızı yarın açılışımıza bekliyoruz.
biz bir gücüz. Gücümüz bir, birliğimiz bir. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum şimdiden. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.